Ultimate Bilgisayar Hastanesi'nden herkese saygılar, sevgiler, hayırlı işler, bereketli kazançlar. Kıymetli dostlar, bugünkü bu kısa videomda sizlere on ikinci nesil Intel Core i beş on iki bin dört yüz F L G A bin yedi yüz pin sokete sahip işlemcinin görmüş olduğunuz M S I markalı Pro H altı yüz on M E D D R dört modeli anakarta montajını nacizane göstermeye çalışacağım. Bu konuyu merak eden dostlara umarım faydalı bir içerik olur. Öncelikle anakart üzerindeki görmüş olduğunuz L G A soket koruma kapağını yerinden alıyorum. Ve bu işi yaparken de olabildiğince dikkatli davranıyorum. Çünkü en ufak bir hata sonucunda buradaki pinleri yamultmanız halinde, e, sistemin doğru bir şekilde çalışmasına engel teşkil etmiş olacaksınız. E, ve onun onarımı da güç dostlar. Bu soket komple yenisiyle değişmesi sonucunda ancak sorun ortadan kaldırılabiliyor. O sebeple hani bu konularda bilgi ve tecrübeniz yok ise kesinlikle ve kesinlikle kendiniz bu işleri yapmaya kalkışmayın. Aynı zamanda şu hususta da uyarmak isterim. Bu şekilde bir antistatik bileklik kullanmak bu tip, e, cihazlara müdahaleden önce çok çok elzem. E, aksi takdirde üzerinizdeki durgun elektriğin elektronik parçalara boşalması halinde, e, hiç akla hayale gelmedik arızalarla, sorunlarla, sıkıntılarla uğraşmanız kaçınılmaz. Bu noktada işlemcinin soketini şöyle size göstermek istiyorum. Bakın dostlar. L G A bin yedi yüz pin, e, işlemcilerin soket yapısı bu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere sol alt kısımda bir üçgen simgesi var. Aynı simge işlemci üzerinde de mevcut. Şöyle göstermiş olayım. Evet, şu an kameramız netledi. Görmüş olduğunuz üzere sol alt kısımda bir üçgen simgesi var. Hatta bu üçgen simgeden iki tane var. Bakın, bir en dipte, bir de görmüş olduğunuz bu soğutucu levha üzerinde iki tane üçgen simgemiz var. Şimdi sevgili dostlar, işlemciyi yuvasına oturtabilmek için öncelikle burada görmüş olduğunuz mandala bastırıp sağa doğru çekip geriye bırakıyoruz. Sonrasında görmüş olduğunuz bu mekanizmayı geriye alıp işlemcimizi artık ambalajından tamamen ayırıp yine işlemciye de çok hassas davranmamız gerekiyor. Herhangi bir düşme, çarpma vesaire bir şeye maruz bırakmamamız lazım. Görmüş olduğunuz üzere üzerinde minimalist böyle kapasitörler var. Bir sürü elektronik bileşen var. Şöyle işlemcinin ön kısmına elimi temas ettirmeden size üzerindeki yazan ifadeleri de göstermek istiyorum.
Evet, bakın dostlar, buradaki üçgen simgesi sol alt kısma gelecek şekilde ve aynı zamanda şunu da göstereyim. Bakın, buralarda da çentikler var. İki tane üstte, iki tane de altta. Aynı şekilde anakart üzerinde de bu çentikler mevcut. Şöyle onu da yakın çekimle göstereyim. Bakın şu anda görülüyor. İki tane üstte, iki tane de altta. Evet, tüm bunların yanı sıra her ne kadar ürün sıfır kutusundan çıkmış olsa da geçmişte başımıza geldi. Buradaki pinlerin tamamının sağlam olup olmadığını yine bir gözle kontrol sağlıyorum. Görüldüğü üzere herhangi bir anormallik yok. Artık işlemciyi yuvasına bırakabiliriz. Şöyle hizalayıp tek hamlede bırakıyorum ve yerine oturduğunu siz de gördünüz. Hafiften şöyle parmağımın ucuyla bir yokluyorum. Ve akabinde buradaki mekanizmayı üzerine kapatıp mandalı sıkıştırarak işlemcinin montajını tamamlıyorum dostlar. Şimdi sıra işlemci soğutucusunun montajına geldi. Öncelikle bu işlemci soğutucusunun altında yer alan mevcut termal macunu sizlere göstermek istiyorum. Fabrikanın uygulamış olduğu orta üst seviye diyebileceğimiz kaliteye sahip bir termal macundur. Rahatlıkla bir sene sizi idare eder dostlar. Lakin elinizde daha kaliteli bir termal macun varsa tabii ki bunu temizleyip yenisini uygulayabilirsiniz. Yani termal macun oranı da bu kadar uygulamanız kafi. Daha önce pek çok videomda zaten termal macun uygulamasını göstermiştim. Tekrardan anlatmak istemiyorum. Şimdi bu tipteki bir soğutucunun montajını da size anlatmak istiyorum. Bakın dostlar. Bundaki olay şu. Tırnak sola doğru çevriliyken çıkarılmaya müsait hale geliyor. Sağa doğru çevriliyken de takılmaya müsait. Bakın şimdi üstten bastırdığımda görmüş olduğunuz üzere şu anda tırnak kilitlendi. Yani bunu artık yerinden çıkaramazsınız. Çıkarabilmek için sola doğru çevirip geriye çekmeniz gerekiyor. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ben bu dört tırnağı o şekilde yerine oturtacağım. Tabii soğutucuyu takarken de C P U fan soketine yakın, e, olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Yani şöyle taksam ideal olacak. Evet.
Tüm tırnakların sola doğru çevrilmiş olduğundan emin olmak istiyorum. Evet, şu an montaja hazır. Bakın, öncelikle herhangi bir baskı uygulamadan önce tırnakların önce bir yuvaya oturmasını sağlıyorum. Bakın arkadaşlar. Hafif hafif yoklayarak şu an hepsi de oturdu. Karşıdan da görmek gerekirse bakın şu anda görülüyor. Dört tırnağın dördü de şu anda montaja hazır, beni bekliyor. Bu noktada sol tarafa çevrilmiş olan tırnakların yönünü sağa doğru çeviriyorum. Ve anakartı hafiften yukarı kaldırıp görmüş olduğunuz üzere üstten baskı uygulayarak montajını tamamlıyorum. Evet, artık soğutucu montajımız da fan bağlantısı dışında hazır. Görüldüğü üzere dostlar, soğutucu üzerinden bu şekilde tutarak anakartı bir yerden bir yere alabiliyoruz artık. O derece sağlam oturuyor. Intel yıllardır bu sistemi kullanır. Pek çok bilgisayarcı arkadaşım da bunu maalesef yanlış uygulama sonucunda ya kırıyor ki bilinçsiz kullanıcılar da buna dahil, ya da böyle taktıktan sonra çevirmeye çalışıyorlar. Yani hangi akla hizmet öyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Böyle hani çok da basit bir yöntem ama işte bilmeyince zor dostlar. Bu sebeple de bu video kaydını alıyorum. Hani bilen bilmeyen herkes en azından bilgisini pekiştirsin anlamında. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere C P U fan soketine şöyle kadraja sığdıralım. Fanın bağlantısını da yaptım. Ve artık işlemcimiz anakartımıza monte edilmiş vaziyette. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur dostlar. Bu vesileyle sizler de bilgisayar toplamak, mevcut bilgisayarlarınızı yükseltmek, aynı zamanda bilgisayar tamir, bakım, onarım ve kurulum hizmetlerimizden faydalanmak isterseniz adresimize bekleriz. Dahası YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına ve hem de emeğe saygı bağlamında lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.